Evet, merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün akşam Çağdaş Cam'ın halka arz sonuçlarını sizlerle paylaşmıştık. Tamam, eşit dağıtım dağıtılmıştı. Güzel seksen lot, seksen bir lot kişi başı dağıtım oldu. Şimdi de Çağdaş Cam'ın resmi sonuçları geldi. Kaç kişi katılmış? Dün aslında sonuçlar açıklanırken söylemiştik. altı yüz yirmi bin civarı demiştik. Arkadaşlar, talep sayısı iki nokta yedi kat gelmiş. Gayet güzel. Eski halka arzlar gibi diyelim. Tam değil ama gibi iki nokta yedi kat. altı yüz yirmi yedi bin yurt içi bireysele, on beş, sadece on beş yurt içi kurumsala, yurt dışında da bin üç yüz kırk bir kişi bireysel, bir tane kurumsala verilmiş arkadaşlar. Yani altı yüz yirmi sekiz bin civarı katılım olmuş, talep olmuş kişi. Gayet iyi değil mi? Gayet güzel. Hani son halka arzımız bin ulaşımda iki yüz yetmiş bin kişi olduğunu düşünürsek altı yüz bin lira çıkması güzel. E bugün akşam olacak, sonuçları gelecek. Sümer Varlık Yönetimi'nde de o kadar talep olacağını düşünmüyorum ama bir üç yüz bini deviririz. En azından dört yüz bin civarı olur diye düşünüyoruz inşallah tabii ki. Umarız güzel dağıtım sonucunda güzel tavan serilerini görürüz. Peki ne zaman işleme başlayacak? Çağdaş Cam'da aslında beklediğimiz haber bu. Ne zaman işleme başlar? Bence Çağdaş Cam çarşamba günü işleme başlayacak. Büyük bir ihtimal bugün ya da hafta sonu işlem tarihi açıklanır. Küçük bir ihtimal belki pazartesi açıklanır. Ve dün akşam S P K bülteni geldi. Bültende herhangi bir halka arz yok. Ama bugünkü halka arz taleplerinin sonuçlanmasını bekliyor olabilirler. Bugün akşam da gelebilir. Bakalım, takip edeceğiz, göreceğiz. Çağdaş Cam'ın talep sayısı dört iki nokta yedi kat geldi. Bunu paylaşmak istedik. Resmi sonuca göre altı yüz yirmi sekiz bin civarı bir katılım olmuş. Güzel arkadaşlar. Umuyoruz bunu tavan serisi olarak bize gösterir. Karşılığını biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz. Biz buradayız.